Günaydın, iyi pazarlar. Merhaba Ferhat, nasılsın?
Merhaba, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Ben de çok iyiyim, bomba gibiyim. Harika geri dönütler alıyoruz sevgili seyircilerimizden.
Evet.
Çok çok mutlu oluyoruz. Her pazar sizlerle beraber olmak bizleri de çok mutlu ediyor.
Ben de Beyaz TV ekranda olmaktan çok mutluyum. Değerli misafirlerimizin bilgilerini, tecrübelerini değerli izleyicilerimizle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Vakit kaybetmeden programa başlayalım.
Harika, dolu dolu bir program. Her zaman olduğu gibi bu hafta da sizleri bekliyor.
Bakalım ilk konuğumuz kimmiş? Efe Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ferhat Bey. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler.
Sağ olun.
Hoş geldiniz Efe Bey.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ankara'dan ayağınızın tozuyla programımıza katıldınız.
Evet. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, bizlerdeyiz. Efe Bey, programımız İz Bırakanlar isimli bir program.
Evet.
Siz de sektörde nasıl giriş yaptınız, nasıl ilerlediniz, güzel tecrübeleriniz vardır. Onları bizlerle paylaşmak ister misiniz?
Teşekkür ederim bu fırsatı bizlere sunduğunuz için. Dediğim gibi 17-18 yıllık bir tecrübem oldu sektörde. Bu sektörde insanlara yatırım anlamında fayda sağlayabilmek adına güzel oluşumlar kurmak istedim. Çok şükür kısmet oldu bu güzel işleri yapmak nasip oldu. 17 yıldır da yatırımcılarımızla beraber güzel yatırımlar yapmaya devam ediyoruz.
17 yıl. Yaşınız da çok genç.
17 yıl, evet. Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Maşallah genç yaşta böyle güzel bir başarı.
Evet.
Ayrıca tebrik ediyorum bunun için.
Çok sağ olun.
Bayağıdır bu sektördesiniz. Kooperatiflerle ilgili artı ve eksileri öğrenebilir miyiz?
Ferhat Bey, sizde de
Yani faydaları neler, eksileri neler?
teşekkür ederim.
İnsanlar çünkü biraz tedirginler kooperatif ismini duydukları zaman.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Sizde de aynı sektörde bir yandan oluşumuz hani sohbet babında daha kolay oluyor benim için.
Evet.
Kooperatifçilik ne yazık ki olumsuz anlamda insanların gözünde bir algı oluşturmuş durumda. Her ailede bir olumsuz hikaye duymak mümkün.
Mutlaka var.
Kesinlikle. Biz bu işi düzgün yapmak istedik. Çok şükür kısmet oldu. İnsanların önce yöneticinin ferahı kazanması değil de yatırımcının kazanması ferahı üzerine bu sistemi kurmaya çalıştık. Başardık nacizane. İnsanların gözünde güzel bir algı oluşturabildik. Yatırımcısı da memnun, yöneticisi de memnun. Yani kooperatifçilikte olumsuz, negatif görünen kusurların başlı sebebi beşeri sebepler.
Kişisel.
Kişisel, insanların olumsuzlaştırması, sistemin bir suçu yok aslında.
Kooperatif kuranlar yani. Evet.
Beşeri sebepler. Bunu iyi mi yapmak istiyorsunuz, sadece kötü mü yapmak istiyorsunuz?
Peki,
Buna karar vermek gerekiyor.
tamam, güzel. Şöyle söyleyebilir miyiz? Siz bu yola nasıl çıktınız? Hani sizden ya da ailenizden herhangi bir mağduriyet yaşandı mı? Aa, artık buna el atmalıyım, bunun doğrusunu yapmalıyım dediğiniz iz bırakan bir an oldu mu?
Doğru. Ya ben yaptığım bütün işlerde Özcan Hanım, yatırımcı gibi düşünüyorum kendimi. Ben olsaydım elimdeki bütçeyle ne yapmak isterdim?
Çok güzel.
Yani dolandırılmak istemem.
Empati kurabiliyoruz.
Kandırılmak istemem. Tabii ki kazanmak isterim. Yatırımın birinci amacı budur zaten. Bu da işte girdiğiniz grupların yöneticilerinden emin olarak doğru lokasyonlara, doğru kişilerle ilerlemekten kaynaklanıyor.
Yeni projeniz nerede? Çok güzel duyumlar aldık.
Teşekkür ederim. Kısmetse şimdi Antalya'da bir 300 dairelik bir projeye başlıyoruz.
300 daire bayağı var.
Ama kooperatif adı altında değil. Yatırımcılarımız direkt tapularını alıyorlar.
Evet.
Bu ekonomik ve enflasyon döneminde, faizlerin yüksek olduğu dönemdeyiz maalesef.
Maalesef, maalesef.
İnsanlar işte eski anne babalarımızın dönemindeki gibi rahat hamlelerle rahat yatırımlar yapamıyorlar. Örneğin bir yazlık kışlık alamıyorlar kendilerine. Bu dönemde de insanlara en cazip fiyatlarla, en cazip şartlarla yatırımından arsanın bölgesinden tutun inşaat firmasına kadar. Dediğim gibi insanlara bu enflasyon döneminde, yüksek faiz dönemlerinde ne kadar uygun yatırımlar yaptırtabilirsek, mülk edindirebilirsek bunun peşindeyiz açıkçası.
Peki şöyle söyleyebilir miyim? Şimdi insanların kafasında hep şey vardır. Nasıl yatırım yapacağım? Doğru yatırım kanalını nasıl bulacağım ve ne kadarlık bütçeyle başlayacağım?
Ya bizim kooperatif sistemimizdeki kurduğumuz Özcan Hanım zaten birinci hususumuz bu. İnsanların cebinde gerçekten hiçbir hamle yapamadıkları parayla bu sisteme dahil edip düzgün bir şekilde büyük getiriler elde etsin. Biz ne yapıyoruz? Önce kendi finansımızla arazimizi kendi bünyemize alıyoruz, kooperatifimize. Ondan sonra yatırımcılarımızın karşısına çıkıyoruz. İşte sağlıklı kurduğumuz sistemlerin başında da bu gibi sebepler var. Diğer kooperatifler önce üyeden paralarını topluyorlar, üyelik ücretlerini topluyorlar.
Para toplarlar.
Ondan sonra arsa alım yoluna gidiyorlar. O arada fiyat artışlarına yakalanırlarsa nasıl söyleyeyim? O arada alamayabiliyorlar.
Fiyatlar yükseliyor çünkü.
Fiyatlar yükselme.
Yani orada kalma olabiliyor yani.
Evet, tabii. O da mağduriyet işte.
Takılmalar oluyor.
Grupta mağduriyet oluşturuyor.
Peki bu kooperatifler mesela 5 yıl, 10 yıl sonra burada ev mi yapıyor? Neler yapıyor burada?
Biz özellikle hep organize sanayi imarı bölgeleri, imar planları içerisinden yer topladık.
Ha, büyük yerlere yakın yani.
Tabii. Konutta bu sene işte böyle bir girişimimiz oldu. Bu da yıllardır yatırımcımızın memnuniyetinden kaynaklı.
Evet.
İşte gelen talepler doğrultusunda artık bir sahil bölgesinde bir daire, yazlık mülk edinelim talepleri doğrultusunda böyle bir girişimimiz başladı. Çok şükür o da çok güzel bir lokasyonda, çok güzel bir firmayla Adım atma kısmet oldu diyebilirim.
Ne zaman teslim edeceksiniz? Bu 24 ay.
24 ay. 24 ay düşünüyoruz.
Bayağı kısa bir süre.
Evet.
Firmamız güçlü Ferhat Bey.
<chuckles> Bu da çok güzel bir şey.
Çok şükür. Tabii.
Var değil mi böyle sürekli emekli olayım, bir tatil kasabasına, bir sahile yerleşeyim, orada bir evim olsun, değil mi?
Hepimizin ailesinde olduğu gibi tabii ki. Hepimizin ailesinde olduğu gibi. Ama maalesef son dönemlerde işte yüksek enflasyon, yüksek faizlerden işte insanlar böyle yazlık yatırımları falan işte hayal oldu insanlara.
Maalesef.
Bunu biraz daha kolaylaştırabiliyorsak aynı zamanda tabii ki herkes kendi işini para kazanmak için, hayatını idame ettirmek için yapıyor. Bu süreçte de insanlara makul seviyelerde mal sahibi yapabiliyorsak bizim başarı kısmımız orada giriyor şimdi.
Asıl başarı orada başlıyor zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
İnsanlara anahtar teslim ettiğinizde, o mutluluklarını gördüğünüzde, ufak ufak meblağlarla yatırım yaptıklarında, o mutluluğu paylaştığınızda asıl başarı orada başlıyor.
Doğru. Evet. Kesinlikle küçük yatırımcı. Kesinlikle küçük yatırımcı. Bütçeleri büyük insanlar zaten güzel lokasyonlardan, güzel yerlerden yatırım yapıyor ve güzel getiriler getiri haline dönüştürebiliyor.
Kesinlikle, tabii.
Önemli olan hani az parasıyla bir hamle yapabilmesi insanların.
Peki zarar etme ihtimali var mıdır kooperatiflerde?
Topraktan Ferhat Bey ben daha zarar ettim diyeni duymadım çok şükür.
<laughs> Ben de duymadım.
Evet.
Ama bazen
<chuckles>
Tabii.
yanlış yerden alabiliyorlar.
Benim nacizane şöyle bir kendi sosyal çevremdeki dostlarıma da tavsiyem.
Bilinmeden bilinçsiz yatırımlar.
Benimle birlikte hareket etmeniz önemli değil. Ama toprak yatırım yapmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin.
Evet.
Ben insanların sadece %100 teşvik ettiğim bir şey varsa toprak yatırımıdır.
Yani toprak yatırımı yaptığımız zaman mutlaka işi bilenlerle çalışalım.
Bu anlamda danışmanlıklar almak
Tecrübeli insanlar. Evet,
Tabii
gerekiyor tabii ki.
evet.
acele etmeden doğru kişilerle yolları kesiştiğinde muvaffak olacakları çok yüksek ihtimal. Çünkü toprak.
Her yerde gelişiyor.
Ama şimdi şöyle bir şey de var.
Doğru.
Mutlaka sektörde doğru olmayan insanlar da vardır.
Her sektörde var, her sektörde var.
Mutlaka vardır. Her sektörde olduğu gibi.
Maalesef her sektörde olduğu gibi.
Peki bu doğru insanlara ulaşmak için püf noktalar vardır mutlaka.
Ya bence biraz daha kooperatifçilik adına altında çatısı altında konuşmaya devam edeceğim.
Nelerdir bunlar?
Bence daha fazla sorgulasınlar. Arazi alındı mı örneğin?
Evet.
Alındıysa kaç dönüm arazi alındı? Kooperatifte pay metrekarelerini belirlemek zorundasın kanun gereği. Bir pay kaç metrekare? Aldığınız tapunun karşılığı kaç paya tekamül ediyor? Siz sisteme çok daha sonra dahil olmuş olabilirsiniz. Bunun üzerine en son sorulacak soru, kaç dönüm arazisi var bu kooperatifin? Kaç tane üyesi var?
Terazi dengede mi?
Evet.
Peki sorun olabilir mi? Mesela 10 kişi, 20 kişi, herkes yerini aldı. İleride ben bu köşeyi istiyorum.
Memnuniyetsizlik.
Başka biri başka bir yeri isteyebilir.
Bu mesela Ferhat Bey, taz meselesi, hobi bahçesi, kooperatifçiliği yapan var, arsa yatırım.
Onu nasıl çözüyoruz? Evet.
Bizimki arsa yatırım kooperatif. Biz ticari bölgelerden yer toplamayı tercih ettik. Kendimize bu tarzı daha uygun gördük.
Çok mantıklı.
Ama örneğin çevremizde eşimizden, dostumuzdan, esnaf çevremizden kooperatif, hobi bahçesi kooperatifçiliği yapanlar var. Sizin sorunuzun cevabı işte ben bir nolu köşe istiyorum, 3 nolu aradaki parseli istiyorum diye seçenekler sunabiliyorlar.
Evet.
Ama bizim sistemimizde senin köşen bir numaralı köşe başı, sizinki 10 numaralı arka köşe başı, böyle bir şey söz konusu değil. Sadece biz bir havuz sistemiyle ortak arsa yatırımı yapabiliyoruz. Bu sistemden de
Yani şey olabilir değil mi? Az önce söylediniz ya, ortada arazi yok, bir şey yok, bir kooperatif kurulmuş.
Tabii. O aslında biraz da eski sistem. Şu anda
tabii olumsuzluklar buradan çıkıyor işte.
100 kişiye satış yapılıyor. Evet.
Örneğin 50 dönüm arazi alınmış var. Paylarda 1000 metrekare, bir dönüm, bir pay.
evet.
Bu 50 dönüm 50 kişiye hitap eder. Bunun üzerine aslında sistemde kanunsal açıklar da var. Bu 50 dönümün üzerine 100 kişi de, 300 kişi de, 500 kişi de üye yapabiliyorsunuz. İşte işin rahmaniyet kısmı burada giriyor devreye. Üye daha fazla sorgulasın.
Yani herkesin
Terazi dengede mi? Sizin A kooperatifinizin 50 dönüm arazisi varsa bir dönümlük paylardan 50 kişiye hitap ediyor.
evet.
Bakın ben 55. kişiyim. Benim hesabıma göre 5 dönümlük açığınız var diyebilsin.
Evet. Bilinçli tüketici.
Kesinlikle, yani çok sorgulasınlar. Kooperatifçilik tanımında da bu var. Yeterli derecede iktisadi güce sahip olmayanların bir sistem içerisinde birleşip birbirine fayda sağlamaları.
Evet.
Kooperatifçiliğin tanımı üzerinden hareket ettiğiniz zaman zaten hani doğru yola girmemeniz ters düşer.
Çok teşekkür ediyoruz güzel bilgileriniz için.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
17 yılda nice nice 17 yıllar dileyerek başarılarınıza başarı katmanızı temenni ediyoruz.
İnşallah sizin de yayınınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Severek izliyoruz yani programı.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Ferhat Bey.
Sağ olun.
Evet, biz programımızın Türkiye geneli olmasını hayal ederken uluslararası dünyaya açıldık. Geçen haftalarda Tunus'tan konuğumuz vardı. Bugün de konuğumuz Senegal'den İbrahim Sol. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Böyle güzel kendi yöresel kıyafeti.
Yüreğimiz.
Çok teşekkür ediyoruz bu atmosferde bizimle beraber olduğun için.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Buraya bu güzel bir yerde ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
İbrahim Bey burada yaşıyor. Aynı zamanda da sporla ilgileniyor kendisi. Şu anda gayrimenkul sektöründe.
Evet.
Galiba Senegal'e bir franchise açacaksınız.
Evet, Senegal'de KEA ofiste orada da açmayı düşünüyoruz. Hatta projeler bayağı ilerliyor.
Evet.
Sonun aşamasındayız. Şimdi orada açmayı düşünüyoruz. Orada daha doğru, daha profesyonel bir şekilde bu sistemi orada oturtturmaya çalışıyoruz. İnşallah bakalım yapabileceğiz inşallah.
Yapabilirsiniz de şu anda Senegal'de emlak firmaları var mı? Yani mesela Türkiye'de bildiğimiz markalardan.
Ya, Türkiye'den bildiğimiz markalardan yok. Ama bir evet, ama bir sürü
Siz ilk olacaksınız o zaman. Çok güzel.
Bu da ayrı bir güzellik.
<laughs> evet, ama bir sürü farklı emlak markalar da var.
Evet.
Tabii Fransa'dan ya da başka ülkelerden, fakat Türkiye'den yok.
Başka ülke.
Bir de oradakiler hepsi aynı sistemde çalıştığı için biz orada daha farklı sistemde oturtturmayı düşünüyoruz. O şekilde de daha farklı şeyler yapmayı planlıyoruz.
Peki Türkiye ile Senegal arasındaki fark nedir bu sektörel olarak emlak sektöründe?
Ya bu sektörde şöyle bir farkı var. Orada hem arsalar daha fazla, aynı zamanda da fiyat farkı var.
Evet. Kaç yıldır Türkiye'desiniz?
Bu 5. yılım.
5. yıl.
2018'de Türkiye'ye geldim.
Türkçeyi burada mı öğrendiniz?
Burada öğrendim, evet.
Çok güzel konuşuyor.
Bayağı bir evet gelişti.
3 ayda öğrendim hatta.
<laughs> Peki
Herkes soruyor, diyor ki nasıl bu kadar çabuk öğrenebildin 3 ayda?
3 ayda. Harika, çok güzel.
Ama bir şekilde öğrendim.
Kesin başka diller de var. Başka kaç dil biliyorsunuz?
5 dil biliyorum.
5 dil.
Wolofça kendi dilim, yerel dilim. Fransızca, Arapça, İngilizce, bir de Türkçe.
Galiba yeter. Bir doğu dilleri, bir batı dilleri dünyanın her yerinde geçerli.
5 dil, 5 lisan, 5 insan demek çok güzel.
Aynen öyle diyorlar.
Peki bu gayrimenkul sektörüne nasıl giriş yaptınız?
Ya aslında evet.
Yaşınız da çok genç bu arada.
Aslında uzun zamandır düşündüğüm bir iş. Aynı zamanda sporla uğraşıyorum. Ve biliyorsunuz sporcu kariyeri en fazla 15 yıl sürüyor.
Evet.
15 yıldan sonra bir yatırım yapmadığın zaman bu sefer boşta kalıyorsun. Bu nedenle ben de bu işte yatırım yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda da bizim Senegal'de bunun biraz bir eksisi var. Çünkü bu işi doğru doğru şekilde yapanlar çok az orada.
İbrahim Bey, şimdi hem gayrimenkul hem de inşaat sektöründesiniz.
Evet, evet.
Senegal'de inşaat yapıp satmayı mı planlıyorsunuz genel olarak?
Evet ya gene
Yani satış ofisi mi kuracaksınız? Nasıl satışı, yurt içi, yurt dışı, kimlere satmayı düşünüyorsunuz?
hem yerliler hem yabancılara da satış yapmayı planlıyoruz. Ve genellikle yabancılar da gelip alıyor. Çünkü Senegal inşaat açısından iyi bir yer olduğu için gelip yatırım yapanlar da var.
Evet.
Gelip binayı alıp ondan sonra inşaatını yaptıktan sonra daire olarak satanlar da var.
Yani tadilat mı yapılıyor?
Ve tadilat yapılıyor. Yani arsa alınıyor.
Evet.
Ondan sonra inşaatı yapılıyor.
Tamam.
Sonra daire olarak satılıyor ya da kiralanıyor.
Peki en çok hangi ülkelerden talep görüyorsunuz yabancı derken?
Kafanız bir çalışıyor.
Yani
En çok Fransa geliyor tabii ki.
Fransa.
Çünkü Fransalılar Senegal'e çok geliyor. Senegallılar da Fransa'ya çok gidiyor. Ama tabii ki sadece Fransalılar değil. Mesela Türkler de Senegal'de çoklar.
<laughs> Türkler de talep ediyorlar mı?
Evet, talep ediyorlar.
<laughs> Kesinlikle.
Bizim de gitmemiz lazım o zaman.
Ve orada da bir Türk şirket bağlantılı olduğunu gördükleri zaman bu sefer daha çok gelirler oraya. Çünkü derler ki bu Türkçe biliyor, orada okumuş vesaire. Yabancı gelmez onlara. O yüzden o şekilde daha iyi oluyor. Hem yerliler için hem yabancılar için.
Türkler olunca daha çok güven duyuyorlar.
Evet.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey de var. Ve bizim sistemde de eğer şirketin yabancı bir şirketle bağlantılı olursa o ülkenin içindekiler de daha çok güven duyuyor.
Ha, güven veriyor, güven.
Evet, öyle bir şey de var. O yüzden biz de bu açıdan da düşündük.
O yüzden Türkiye'yi seçtiniz.
Aynen. Hem Türkiye'de de olduğum için avantaj yani.
Alışabildiniz mi Türkiye'ye?
Alıştım, 5 yıldır alıştım.
5 yıl.
Birçok şehirde gezdim, çok farklı kültür.
Nereleri gezdiniz?
Mesela İstanbul, zaten İstanbul'dayız. Karadeniz tarafına birkaç şehire gittim. Trabzon'a gittim. Bursa'ya gittim, Manisa'ya gittim, Sivas'a gittim.
Her yeri gezmiş.
<laughs> Birçok şehri gezdim, farklı kültürler de keşfettim. İşte buyurun.
Peki orada yapacağınız inşaatlar bizim buradakilere benzer olacak mı? Yoksa Senegal'den devam edeceksiniz?
Öyle düşünüyoruz. Ya öyle düşünüyoruz. Çünkü buradakileri orada yaptığımız zaman hem yerli insanlar farklı bir şey görmüş olur.
Evet.
Aynı zamanda da onlar farklı yerlerde farklı şekilde yaşamak da isterler.
Yani Türk mimarisini Senegal'e taşıyacaksınız.
Evet.
<laughs> Bu da güzel.
Öyle bir hedefimiz var.
Peki orada evler büyük mü?
Büyük, evet. Evler büyük. Yani ve buraya baktığın zaman farkları o. Çünkü oradaki evler yerli evler mi diyorlar?
Tek katlı herhalde.
Evet.
Yatay mimari diyoruz burada.
Yatay mimari.
Evet.
Hı hı.
O yatay mimari olduğu için evler genelde daha geniş oluyor.
Geniş. Aileler de kalabalık galiba sizde de.
O yüzden o aileler kalabalık oluyor. <laughs>
O zaman çok şey değiliz ya, Türk aileleriyle çok farklı değiliz, çok yabancı değiliz.
Yabancı değiliz.
Yani çok fazla farkımız yok. O yüzden Senegal'de Türkler çok, burada da Senegalliler çok. Ve baktığın zaman iki ülkenin ilişkisi de iyi çünkü birçok ortak noktalarımız var.
Hı hı.
Evet.
Çok güzel.
Bu yüzden bu açıdan da bir avantaj iki ülke içinde. O şekilde bir planlar yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Sizi ileride çok güzel yerlerde göreceğime inanıyorum. O enerjiyi aldım sizden.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Hem futbol hayatınızda hem ticaret hayatınızda bol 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 başarılar diliyorum.
İnşallah.
İnşallah bizlere de nasip olur, bir gün gelir Senegal'de Türk mimarisini görürüz.
Mutlaka beklerim.
<laughs> İnşallah, inşallah, inşallah bir dünya turunda onu da mutlaka yapmayı planlıyorum.
Senegal güzel bir yer. Mutlaka beklerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim ben de.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Zaten mecbur franchise ziyaretine gelmek zorundayız.
<laughs>
Mutlaka beklerim.
Sen mecbursun, ben de mutlaka o kültürü görmek için böyle de çok güzelsin, çok hoş, çok mutlu olduk.
Mecburum.
Teşekkür ederim.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Size de yaptıracağım aynısını.
<laughs>
Yani Senegal'den ev almak isteyenler, toprak almak isteyenler İbrahim Bey'e ulaşsınlar.
Evet, bugün böyle programımızda gençleri ağırladık. Bunlardan genç girişimcilerden bir tanesi de Berk Bey.
Evet.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim efendim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Bizler de iyiyiz. Harika görünüyorsunuz, çok enerjik, bomba gibisiniz.
Yok, ben sizden hiç rol çalmayayım. Bugün sizin gününüz aslında. Ya çok şık görüyorum. Hem beyefendi hem siz aynı şekilde.
Çok teşekkür
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Herkese iyi pazarlar diliyorum bu arada.
Berk Bey, genç bir girişimci olarak kahve sektörüne giriş yaptınız.
Evet.
Şuradaki cezve dövmenizi de gördüm.
Evet.
Bunu bedeninizde de taşıyorsunuz. Çok güzel. Nasıl başladı bu serüven?
Ya şöyle, zaten buradaki dövmeden de anlayacağım üzere ben işime aşık bir insanım. Her şeyden önce öyle söyleyeyim. Şimdi burada genç girişimcilere zaten tavsiyelerde <laughs> bulunacağız. Çok fazla yazıyorlar bana işte girer miyiz, giremez miyiz, batar mıyız, çıkar mıyız diye. Genç girişimcilerden önce aslında genç girişimcilerin yakınlarını konuşacağız bugün. Ben size önce onu söyleyeyim.
<laughs> Bence de.
Çünkü bizim ülkemizde genç girişimci sorunu yok. Yani biz ülke olarak, zeka olarak, pratik zeka olarak her şeyden önce, yani diğer ülkeler, yani benim yabancı arkadaşlarım da var. Türk milleti biraz daha pratik zeka. Hemen işin böyle kolayına kaçan, işte hemen böyle pratiğini bulan insanlarız biz. Ama bizim yakınlarımızda sorunlarımız var. Aynı biz de atlattığımız gibi zaten bu sorunları.
Cesareti kırıyorlar.
Keşke sadece cesaret kırsalar.
Bütün moral motivasyon yerlerde.
Kesinlikle yani kesinlikle. Kesinlikle.
Güvenmiyorlar ya. Gençlere güvenmiyorlar.
Aslında bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bugüne kadar hayatı boyunca hep garanti yaşamış insanlar, kendi cesaretlerini dile getirememiş ve bununla alakalı adım atamamış insanlar her zaman bizim önümüze taş koymaya çalıştılar.
O zaman gençlere biraz öneriler yapalım. Yatırımla ilgili neler yapabilirler?
Ya şöyle söyleyeyim, şimdi ben burada bunları konuşuyorum ama herkes, yani insanlar şunu anlamasınlar. İşte direkt bir işe girelim, hemen para kazanalım. İşte bir arkadaşım gözleme yapıyor, satıyor, çok iyi para kazanıyor. Ben de gözlemeci olacağım, ben de kafe açacağım, ben de para kazanacağım değil. Öncelikle biz ne iş yapmak istediğimizi bilmemiz lazım. Neyi sevdiğimizi bilmemiz lazım. Çünkü sevmediğimiz bir işi asla yapamayız.
Kesinlikle, tabii ki.
Yani ben kahveyi seviyorum, bakın yani vücuduma kazıtıyorum bunu.
Ama biraz da yenilikçi olmak lazım. Çok yeni sektörler var.
Şimdi şöyle aslında yani şu an benim yapmış kahve işi.
Büyütmek lazım.
Yani şu anda çok fazla yani bizim ülkemizde çok fazla revaçta diyebiliriz.
Evet.
Her yere, yani her köşe başına bir corner, hemen bir coffee shop açılıyor. Ama biz mesela bunu planlarken şöyle planladım ben. A'dan Z'ye, yani isim, Biraz geleneksel bir isim ama konsept yenilikçi bir konsept. Şimdi mesela biz Türk kahvesini 20 çeşit aromalı Türk kahvesi gençleştirdik. Bunun sebebi ne? Bizim ülkemizde bulunan acı kahve kültürümüz var ya, o günden güne Z kuşağıyla beraber biraz daha erimeye başladı. Dedik ki biz bunu yeni nesile uyarlamamız gerekiyor. Çünkü geride kalırsak yeniliğe ayak uyduramıyoruz. Ayak uyduramadığımız zaman ne marka olabiliyoruz? İşte atıyorum franchising vermek istiyorsak onu sağlayamıyoruz. O yüzden yenilikçi olmamız lazım. Dediğim gibi az önce ilk önce hangi işi yapmak istediğinizi, hangi işi sevdiğinizi belirleyeceğiz. Sonra piyasa araştırması yapacağız.
Basamak basamak gideceğiz.
Evet, basamak basamak. Bu demek değil ki hemen bir işe girelim. Ama bizim ülkemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi şu. Ya ben çok duyuyorum, ben hala duyuyorum mesela. Yani yeni sektörlere de hatırlıyorum ben. Aman dur yapma, işte batabilirsin, çıkabilirsin. İşte ekonomimiz kötü. Bizim ekonomimiz kötü değil. Dünya ekonomisinde şu an zaten bir sıkıntı var.
Evet.
Bu sadece Türkiye ile alakalı bir durum değil ama bence her kötü bir fırsat demektir. Ben öyle görüyorum. Öyle gördüğüm için her zaman adımlarımı atıyorum açıkçası. Öyle.
Çok kısa bir reklam aramız var. Sonrasında hep beraberiz. Aslında bizim gençler gerçekten çok başarılı ama bence biraz yol göstermeye ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Çünkü biraz korkularla, baskılarla büyüdüler.
Hı hı.
İşte sizin gibi yenilikçi gençlere ihtiyaç var.
Ya şöyle mesela ben bugüne kadar şu işi yapacağım diyen insana sen bu işe başarırsın diyeni hiç görmedim.
Ben hep söylerim. Ben hep, evet, hep söylerim.
Yani istisnalar kaideyi bozmaz ama mutlaka çevrenizde vardır mesela.
Kesinlikle. Çünkü neden? Ben de sizin geçtiğiniz yoldan geçtiğimden kaynaklı belki.
Evet.
Daha 20'li yaşlarda kendi işletmem vardı. Kendi iş yerimi işletiyordum. Ve bunu yaparken çok cesaretimi kıran insanlar oldu. Çok yapamazsın, edemezsin diyen insanlar oldu. O yüzden bugün kim bir yola adım atıyorsa ben kesinlikle tam gaz, tam destek arkasındayım.
Tabii desteklemek lazım.
Bence doğru düşünüyorsunuz çünkü şu. Yani bakın para kazanılır kaybedilir. Ama umut ve cesaret kaybedilirse bunu kazanmak çok zor.
Kesinlikle.
Bu sadece o insanın iş hayatına yansımıyor ki. Yarın öbür gün evlenirken de yansıyor. Yani her şeyine yansıyor. Bizim ülkemizde şu var. İlk önce aileye soruyorsun. Dur bakalım bir askere git gel. Ya bir evlen bakalım, üniversiteye bitti bakalım. E ne oldu? Hayat bitti. Yani hangi yaşta genç girişimci olacağız biz? Bizim ülkemizde genç girişimci kıstası 30'dan sonra başlıyor. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Artık bence artık 40'tan sonra olmaya başladı.
Ya o da olabilir.
Sanki yavaş yavaş öyle oluyor maalesef.
Yani ben anlamıyorum yani gerçekten anlamıyorum. Dedim ki bizim ülkemizde genç girişimci sorunu yok. Ama genç girişimcilerin etrafındaki insanlarda büyük problem görüyorum ben.
Peki neler söylemek istiyorsunuz? Gençlere buradan minik minik mesajlar verebiliriz bence.
Şöyle söyleyeyim, ben bugüne kadar hep şöyle yaptım. Her zaman hislerime güvendim ve inandığım yoldan hiçbir zaman geri adım atmadım. Çünkü yani bizim etrafımızda, yani mutlaka sizin de etrafınızda vardır.
Var var.
Yani bir şey yapınca hemen bir kıskançlıklar başlıyor, fesatlıklar başlıyor. Çünkü şunu hesap ediyorlar. Aman işte para kazanırsa iyi bir arabaya biner, iyi bir evde oturur. Ya ben çevremi niye kıskanayım ki? Ben isterim ki benim çevremdeki insanlar iyi evde otursun, evini kullanayım. İyi bir araba alsın, arabasında gezeyim. Aslında aklın yolu bir doğru bir tane bu hayatta ama işte içimizdeki o kıskançlığı bastıramıyoruz. Kimseyi dinlemesinler. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Kendilerine bir hedef yol belirlesinler.
Ne iş yapmak istiyorlarsa onunla alakalı pazar araştırmasını yapsınlar ve girsinler.
Çok güzel bir başarı hikayesi var.
Kesinlikle öyle düşünüyorum.
Ama ben şeyi çok merak ediyorum. Yani günümüzde herkes her gün kahve tüketiyor. Bunun zararları var mıdır?
Evet.
Aromalı kahveler özellikle.
Şimdi bizim ürettiğimiz aromalı kahvelerde içerisinde herhangi bir esans maddesi yok. Direkt atıyorum mesela biz diyelim ki ananaslı Türk kahvesi üretiyoruz.
Evet.
Direkt ananasın özünü kullanıyoruz. Yani meyvenin özünü kullanıyoruz. Bir zararı yok. Ama şöyle şimdi ben buradan diyemem ki günde 10 tane kahve <laughs> için, işte 20 tane kahve için diyemem. Yani o biraz da şeyle alakalı. Yani kendi bünyenizle alakalı.
Kişisel tercih mi?
Yani şöyle mesela ben günde 10 fincan kahve içiyorum. Bana bir şey demiyor kahve. Ama yani kimisi var arkadaşlarım 3 fincan içiyor.
Ben yaşlıyım.
Bir çarpıntı başlıyor.
Çarpıntı başlıyor.
Estağfurullah canım, ben çok gençsiniz bu arada. Hiç öyle düşünmeyin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de kahveyi çok tüketirim.
Ben de.
Ya ben kahve sevmeyen insan anlaşamıyorum.
Sabahları kahvesiz asla.
<laughs> Zaten bunu söyleyeyim her şeyden önce.
Ben de. <laughs>
Kahve seveceğiz yani. Milletçe seveceğiz o kahveyi gerekirse.
O zaman kesinlikle herkesin tercih etmesi gerekiyor. Çünkü ekmek, su, kahve bizde bitmeyecek.
<laughs> Evet, bitmeyecek. Asla bitmeyecek.
En çok tükettiğimiz şeyler.
Çok severiz. Ekmeği de seviyoruz, kahveyi de seviyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Yolunuzda başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
En kısa zamanda Diyarbakır'a da güzel bir şubenizi bekliyoruz.
İnşallah geldiğinde de size mutlaka uğrayacağım.
Mutlaka.
Biraz bakıma ihtiyacım var. <laughs> Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun ağırladığınız için.
Haftaya sürpriz konuklarla görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.